Merhum liderimiz Alparslan Türkeş'in ölümünün 18. yılındayız. 4 Nisan 1997 tarihinde merhum liderimiz vefat etmiş idi. Bafra'mızda geleneksel olarak merhum liderimiz için her yıl Nisan ayının ilk haftasında merhum liderimizi yad etmek üzere ve tüm şehitlerimize ithaf olunmak üzere Kur'an-ı Kerim programı ve Mevlid programı icra etmekteyiz. Bafra Milliyetçi Hareket Partisi de 4 Nisan vesilesiyle merhum liderimizi ve aziz şehitlerimizi yad etmek üzere 3 Nisan Cuma akşamı yatsı arası Bafra Büyük Camisi'nde tertip etmiş olduğumuz Mevlid programımıza tüm Bafra halkımızı davet ediyoruz.